İçeri girenlerde ne sinir kalıyor ne de stres. Mersin'de yaşayan iki girişimci arkadaşın kurduğu öfke odası ziyaretçilerine bakın nasıl bir imkan sunuyor.
Bu odada ortalığı dağıtmak, vurup kırmak, yıkmak her şey serbest.
Eğlence için gelen var, stres atmak için gelen var, gerçekten merak ettiği için gelen var.
Burası Öfke Odası. Mersin'de yaşayan iki girişimci tarafından kuruldu. Ayrılık acısından hayal kırıklıklarına kadar her derde deva.
Eski sevgilisini aklından çıkartamayan insanlar eski sevgilisini düşünerek onun hatırası olan şarkıları açarak burada vurup kırıp streslerini atabiliyorlar.
Gelenler önce koruyucu kıyafetlerini giyiyor. Sonra sopalar ve demir çubuklarla önlerine ne gelirse vuruyor. Vurdukça da rahatlıyorlar.
Eğlenceli. Yani öfkenizi falan burada atabilirsiniz her şekilde. Kalp kırılmasın, camlar kırılsın, bir şey olmaz. <laughs>